Evet değerli izleyiciler, beklenen açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan sadece saniyeler önce geldi ve günlük koronavirüs tablosu açıklanmış oldu. on yedi Temmuz iki bin yirminin tablosu an itibariyle ekranlarınıza yansımakta. Bugün itibariyle kırk bir bin iki yüz on beş test yapıldığını görüyoruz ve yapılan kırk bir bin iki yüz on beş testle dokuz yüz yirmi altı vaka tespiti söz konusu oldu geride bıraktığımız yirmi dört saat içerisinde. Bugün maalesef yine on sekiz vatandaşımızın hayatını kaybettiği bilgisini sizlerle paylaşmak durumundayız. Hepsine Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı ve sabır dileklerimizi iletiyoruz elbette. Bugün bin on dört vatandaşımızın sağlığına kavuştuğu bilgisi de yine Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunda yerini aldı. Yapılan kırk bir bin iki yüz on beş testle birlikte salgının başladığı günden bu yana yapılan test sayısı dört milyon yüz doksan bir bin yüz yirmi dörde ulaşmış oldu. dokuz yüz yirmi altı vaka tespit edildi demiştik bugün için. Dünle kıyaslandığında yine e, olumlu bir seyrin takip edildiğini ifade etmemiz gerekiyor. dokuz yüz yirmi altı vaka daha eklenince salgının başladığı günden bu yana tespit edilen vaka sayısı iki yüz on yedi bin yedi yüz doksan dokuz olmuş oldu. Maalesef beş bin dört yüz elli sekiz vatandaşımız şu ana kadar hayatını kaybetti yeni nesil koronavirüs nedeniyle. Yoğun bakımlardaki son durumu da hemen sizlerle paylaşalım. bin iki yüz yirmi altı vatandaşımız an itibariyle yoğun bakım servislerinde tedavi görmekte. dört yüz iki vatandaşımızın da solunum desteği almak durumunda olduğu bilgisini sizlerle paylaşmamız gerekiyor değerli izleyiciler. Bugün itibariyle dört günlük koronavirüs tablosunu da ekranlarınıza getiriyoruz. Bu tablolarda elbette ilk önce baktığımız nokta günlük vaka sayıları on dört Temmuz'da dokuz yüz doksan ikiye gerilediğini ve üç haneli sayıları görmeye başladığımızı takip ettiniz sizler de. on dört Temmuz'da dokuz yüz doksan iki olarak tespit edilen vaka sayısı on beş Temmuz'da dokuz yüz kırk yedi olarak paylaşıldı. on altı Temmuz'da yani dün dokuz yüz otuz üç vaka tespit edildi. Bugünse dokuz yüz yirmi altı sayısını görüyoruz değerli izleyiciler. Bu sayının elbette daha da düşmesini istiyoruz. Sonbaharda grip salgını ile birlikte koronavirüs salgınının beraber seyri halinde çok daha olumsuz tabloların ortaya çıkması elbette hepimizin endişe duyduğu bir konu. Bu nedenle bu sayıları düşürmemiz gerekiyor. Maskemizi takacağız, sosyal mesafe kuralına uyacağız ve ellerimizi yıkayıp, sık sık yıkayıp kişisel hijyen kurallarına da riayet edeceğiz.